Herkese selam. Yanlış anlaşılmaktan çok korktuğum bir video çekiyorum. O yüzden umarım beni yanlış anlamazsınız ve ben yanlış anlaşılmaya sebep verecek bir şey söylemem. Çünkü çok üzgünken ve çok sinirliyken çekiyorum bu videoyu. Çok uzun zamandır var bu videoyu çekmek aklımda ve o videodan beri, yani bu fikrim geldiğinden beri de videoya nasıl giriş yaparım diye düşünüyorum. Hala bulamadım. Bilmiyorum bu konu <laughs> nasıl konuşulur. Ama şöyle başlayacağım. Daha az önce bir video izledim. Samsun'da bir kadın yolun ortasında öldüresiye dövülüyor. Çünkü bu artık dayak değil. Bu gerçekten artık öldürmek istemek. Ve yanında bir çocuk var. Bunu izliyor ve ağlıyor. Ne hissedeceğimi çok şaşırıyorum artık. Çok korkuyorum bu olayları gördükçe. Bencil davranmak istemiyorum. Kadın için çok üzgünüm. Çocuk için çok üzgünüm. Ama kendim için de çok üzgünüm. Sizin için de. Çok endişeliyim. Korkuyorum. Ve hepinizin böyle hissettiğine de eminim. Yani ben gerçekten her tek başıma taksiye bindiğimde plakayı aileme mesaj atıyorum. Sokakta yürürken, yalnızken, gündüz ya da akşam fark etmiyor. Hava aydınlık da olsa, yalnız bir yolda yürüyorsam tedirgin oluyorum. Hızlı yürümek zorunda kalıyorum. Çabuk yolum bitsin. İşte çok rahatsız hissediyorum kendimi. Minibüse tek bindiğimde, herhangi bir toplu taşımaya bindiğimde kendimi çok güvensiz hissediyorum. Belki de gerçekten bu şekilde olmayan birçok insan bile yanıma yaklaştığında kendimi aşırı kötü hissediyorum. Ve korkuyorum noktasında şu da var. Kimse gerçekten bilerek belki 20 yıl, 10-15 yıl katiline her akşam yemek pişirmiyor. Bilerek katiliyle aynı yatakta yatmıyor. Katilinden çocuk yapmıyor. Bilmiyorsun. Gerçekten hani kimse bunu bilerek evlenmiyor ki. Kimse bunu bilerek onu sevmiyor. Belki böyle çok severek ve neler hayal ederek evleniyorsun ama daha sonra işte katilin oluyor. Bu noktada bayağıdır da konuştuğumuz bir şey var. Evde de hep söylüyorum bu konudan çok korktuğumu. Ve hani nasıl ayırt edilecek bu bilmiyorum. Çünkü onlar da bilmiyordu ve onlar da ayırt edemediler. Sürekli dile getirmek de istemiyorum aslında. Ama sadece öldürülmek de değil. Taciz edilmekten. Ya da daha kötü şeyler yani şey yapamıyorum. Kelimeyi ağzıma bile alamıyorum şu an. Daha kötü şeyler yaşamaktan korkuyorum. Yani <laughs> korkuyorum.
Ve gerçekten aslında bu videoyu izleyen belki 10 kadından 9'unun da yaşadığını düşünüyorum. Kendim de buna dahilim. Ben hep konuşan tarafta olmaktan yanayım. Hep konuştum bu zamana kadar. Ufak ufak şeyler yaşadığımda da. Ben değil başkası yaşadığında da. Çünkü gerçekten sustuğunuzda kendilerini haklı zannediyorlar. Çünkü o kadar iğrenç bir zihniyet gerçekten. Çünkü zaten aslında yaparken haklı görüyor kendini. Yani işte beni aldattı, ben de onu öldürdüm. Ya ayrılabilirsin ya, ayrıl. İşte ben o eşimi onunla aldatıyordum. O eşime söyleyecekti. Ya eşine yakalanmamak için katil olmak. Ya da işte açık giyinmişti. Beni tahrik etti. O yüzden tecavüz ettim. Ya belki ya sadece inanışın gereği bile belki görmek bile istemiyor olabilirsin, anladın mı, açık birini. Saygı duyarım ama sen de saygı duymak zorundasın. Çünkü herkes ne senin inandığına inanmak zorunda ne de ona inansa bile ya yine giyine ya sana ne gerçekten ya. Hani şu nerede duracağımızı bilsek aslında her şey o kadar çözülecek ki. Bunu bu arada asla Türkiye'ye mal etmiyorum. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde kadınlar rahat değil. Bu şeye de çekilmesin ya. Kadınlar korunmaya ihtiyaç duyuyorlar değil. Ya da kadınlar erkeklere emanettir değil. Bir farkımız olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Ben erkek düşmanı değilim. Hiçbir zaman olmadım. Yeri geldiğinde erkek hakkı da savunurum. Ben hep eşitliğe inanıyorum ve eşitliği savunuyorum. O yüzden de kimse kimseye emanet değil. Ben niye emanet oluyorum da sen bu emanetin sahibi oluyorsun? Yani hiçbir farkımız yok. İkimiz de insanız ya. Ya mesela ben videomda regle olduğumu söylüyorum ve tepki görüyorum. Bunun ayıp olduğu düşünülerek. Ve ben aslında sağlıklı olduğum için bu olayı yaşıyorum. Ve ağrı çektiğim günde çok o gün ağrım olduğunu söylüyorum. Yani bizim ülkemizde sünnet düğünleri yapılıyor arkadaşlar. Yani ben <laughs> sünnet yapılıyor, sünnete karşıyım değil. Yani bu dini bir şey. Ayrıca sağlık gereği de yapılması gerekiyor. Okey. Ama bunun düğünü yapılıyor. Yani insanlar sünnet olduğu için oğlu halay çekiyor, oyun oynuyor, altın takılıyor. Yani o da cinsel organla alakalı. Neden regle olduğumu söylediğimde ayıp oluyor da o sünnet oldu diye bütün mahalle dans edebiliyor? Yani aslında mesela temelinde bence tacizi ve tecavüzü arttıran şey bu. Yani erkeğin hep böyle daha ortada ve erkeğin malı meydanda durumunda olması ve kadının hep daha böyle işte saklanmış, işte bir kutunun içinde ipeğe sarılmış ve hep kapalı kutu.
Aslında bunu bu kadar tabulaştırmak arttırıyor tacizi ve tecavüzü zihninde. Şiddet sadece bu arada fiziksel de olmaz. Yani psikolojik şiddet de tehdit edilebilirsiniz. Onu giyme, bunu yapma, dışarıya çıkma, onunla görüşme. Bunları duyabilirsiniz ki bunların gerçekten hepsi psikolojik şiddet. Kimse size ne giymeniz gerek, bakın aileniz içinde fikir alışverişleri yapabilirsiniz ya da aileniz size giymemenizi önerebilir ama bu da dışarıdan bir insan, sevgilin diye hayatına aldığın ya da arkadaşın diye hayatına aldığın bir insan size ne giyip ne giymeyeceğinizi söyleyemez. Kiminle görüşüp kiminle görüşmeyeceğinizi söyleyemez. En fazla yapabileceği şey fikir belirtmek ama onun sonunda da sizin tercihinize saygı duymak zorunda. Çünkü bence o zihinlerden doğuyor sonraki aşamada. Yani karşındakine bir şey yaptırabileceğine inanıyor ve siz ufak ufak şeyleri yaptığınızda daha sonra artık büyüklerini de yaptırabileceğine inanıyor. Ve öyle olunca yapmadığınızda da böyle şeyler yaşanıyor. O yüzden lütfen kimseye bu hakkı tanımayın. Keşke böyle şeyler yaşamasak. Keşke hiçbirimiz tacize uğramasak. Keşke hiçbirimiz korkmasak. Hayatımda böyle sayılı, çok üzüldüğüm ve üstüne çok düşündüğüm konulardan biri bu. Şeyden çok etkilenmiştim mesela. Bir kadın kanıyla yere onu vuran kişinin kocası olduğunu yazmıştı. Başka biri aranmasın ya da ben ölsem dahi o tutuklansın, cezasını alsın diye. Böyle bir yerde yaşıyoruz. Yani böyle bir dünyadayız. Kendi kanıyla katilini yazmak zorunda bırakılan insanların olduğu bir dünyadayız. Minibüste tek müşterisi kalınca onu tecavüz edip bileklerini kesip yakanların olduğu bir dünyadayız. Ben artık gerçekten tepki veremiyorum ve bunun rutinleşmiş olmasına da çok sinirliyim. Hepimiz bir story atıyoruz ya, buna hiç karşı değilim bu arada. Tabii ki yani elinizden gelen neyse o. Başka hiçbir şey yapamıyorsan at story'ni ve tepkini göster. Hiçbir şey demiyorum. Ama bunun normalleşmesine çok karşıyım. Çünkü bir süre sonra bu hayatımızın bir parçası olacak ki şu an bile neredeyse öyle. Yani görüyoruz mesela bir kadının öldürüldüğünü, şiddete uğradığını ya da tecavüze uğradığını. O zaman şaşırmıyoruz artık. Sadece üzülüyoruz ve tepkimizi gösteriyoruz. Kimse şaşırmıyor. Ya da mesela şey var. Hayatımda daha çok iğrendiğim bir şey yok. O saatte niye oradaymış? İşte onu niye giymiş? Kocasını niye aldatmış? Ya ne önemi var? Ya gerçekten anlamıyorum. Ne önemi var? Bir kadının istediğini giymesi nasıl onun tecavüzüne sebep olabilir? Çünkü yasalar var. Yani yasalarda her erkek için de böyle cinsel organını kapatacak şekilde giyindiğin sürece her giyeceğin şey serbest. Yani Bu yasal bir şeyken gerçekten sen kimsin de buna karşı çıkıyorsun? Bu yasal olmasa da sen kimsin de buna karşı çıkıyorsun? Gidersin şikayet edersin. Ama üstüne üstlük yasalken kimsin ya? Hani onu giymek istemiş ve giymiş yani. Dedim ya, görmek istemiyor olabilirsin. Çevir başını. Yani bunun çözümü minibüste şort giydiğini gördüğün kızı minibüsün ortasında dövmek değil. Değil yani. Ya da o açık giyinmeseymiş dediğin kızın açık giyinmesine gösterdiğin tepkinin çözümü ona tecavüz etmek de değil. Ya da mesela ben oturup burada kimsenin ahlakını tartışmıyorum. Kocasının, yani birlikte olduğun bir insanı aldatmak bence de ahlaksızlık. Çünkü ayrıl ve o zaman bir ilişkin olsun. Tamam yani bence de aldatmak ahlaksızlık ama bu ölüme sebep değil. Bu yerde sürüklenmeye sebep değil. Bu kurşun yemeye sebep değil. Ayrılmaya sebep. Ayrıl ve bir daha görüşme, gözün görmesin. Buna sebep en fazla. Ve sadece tecavüze de tepki göstermiyorum. Konuşması en zor kısma geldik. Toplu taşımada, kalabalık ortamlarda. Ya tanımadığım bir insanın gelip bana dokunmasını istemiyorum. Anladın mı? İstemiyorum yani. Ve çok kötü hissediyorum. Bunu yaşadım ve ilk yaşadığımda tepki gösteremedim. Kendime de çok sinirliyim ama ilk yaşadığımda gerçekten anın şokuyla tepki gösteremedim. Ama ve maalesef bir kez yaşamadım. Ve sonraki yaşadıklarımda tepki gösterdim ama şunu hatırlıyorum ilkinde. Minibüsten indim. Onu indirtmek yerine ben indim. Ve okula gidiyordum. Bilmediğim de bir yol ama yürüyorum. Annemi aradım ve hıçkıra hıçkıra ağladığımı hatırlıyorum. Hayatımda kendimi daha kötü hissettiğim bir anı hatırlamıyorum. <sighs> Çok üzgünüm. Yani çok üzgünüm. Bunun başka bir kelimesi, başka söyleyebileceğim bir şey var mı bilmiyorum. Moral bozmak istemiyorum. Ya da üzüldüğüm şeyleri buraya yansıtan ya da işte ağladığım şeyleri buraya yansıtan biri olmadım hiç ama bu artık hepimizi ilgilendiriyor. Kendimi korunmak zorunda hissetmekten nefret ediyorum. Ya da işte şuraya gideceksen aman yanında bir erkek olsundan nefret ediyorum. Hayatım boyunca hedefim şu. Yani hep kendi kendime yetebilmek. Kendi kendime yetemememi sağlanmasından dolayı.
Korkmak zorunda bırakılmamdan dolayı, endişelenmek zorunda bırakılmamdan dolayı çok sinirliyim. Ya şeyi de yanlış buluyorum. Mesela hani senin kardeşin, annen yok mu? Ya bu değil yani. Sen insan değil misin? Aslında asıl soru o, insan değil misin? Yani vicdanın hiç mi yok? Nasıl gerçekten tekme tokat bir kadını dövebilirsin yolun ortasında? Nasıl istemiyorum diye bağırınırken ya da istemiyorum <laughs> diye bağırmasına gerek yok. Bu arada neler okuduk? 6 aylık bebeğe tecavüz edildiğini okuduk. 6 aylık bir bebek var önünde. Ağzını kapatıyorsun ve çocuğun bağırmaktan kulak zarı patlıyor. O derecede kötü bir durumda çocuk, bağırsakları patlıyor çocuğun ve sen bunu o an görmüyorsun. Yani bu nasıl bir gözün dönmüşlük, nasıl bir canilik bilmiyorum. 3 yaşındaki çocuğa, 5 yaşındaki çocuğa, hayvana yani konuşamıyor, derdini anlatamıyor. Ya acı çekiyor. Ya gerçekten o an görüyorsun acı çekiyor ve çok kötü durumda. Sadece tecavüz edildiği için ölen bir çocuk okuduk mesela. Başka hiçbir şey yapmasına gerek yok. Çünkü zaten çocuk 5 aylık. Yani evet, tecavüz etmen yeter ölmesi için. Bilmiyorum durum değişecek mi? Bilmiyorum daha iyiye gidecek miyiz? Temenni edebiliyorum ve başta da söylediğim gibi sadece elimden gelenin en iyisi bu olduğu için bunu yapabiliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İnşallah korunmak zorunda hissetmediğimiz günler yaşarız. Hayattaki en büyük isteğim bu. Sizi seviyorum.